Sevgili öğrencilerimiz, öncelikle hepinize merhabalar diliyorum. Ben Doçent Doktor Okan Bilgin, Üniversitemiz Psikolojik Danışma ve Rehberlik Uygulama ve Araştırma Merkez Müdürüyüm. Ee, size merkezimizden biraz bahsetmek istiyorum. Ee, siz değerli öğrencilerimiz için öğrenci odaklı üniversitemizde e, ruhsal anlamda, psikolojik anlamda daha mutlu bir yaşam sürebilmeniz için e, gerekli çalışmaları yürütmek adına merkezimiz otuz Mayıs iki bin yirmi iki e, tarihinde kurulmuştur. E, bu kapsamda bu önemli hizmeti siz değerli öğrencilerimizle buluşturan başta değerli rektörümüz Sayın Profesör Doktor İsmail Hakkı Özölçer olmak üzere tüm yönetim kadromuza da e, teşekkürü bir borç bilirim. E, size merkezimizle ilgili biraz bilgilendirme yapmak istiyorum. Öncelikle ilk yılımızda, geçen yıl merkezimizde yürüttüğümüz çalışmalarla sene başında on altı bin yedi yüz öğrencimize tarama anketleri uygulayarak siz henüz bize başvurmadan, yani siz henüz bir psikolojik problem yaşamadan önleyici çalışmaları başlatmış olduk. Bu kapsamda tespit ettiğimiz öğrencilerimizle ön görüşmeler yaparak e, öğrencilerimizi gerekli gördüğümüz noktalarda sevklerini gerçekleştirdik. Hastanemize, psikiyatri servisine, gerekli durumlarda da psikolojik danışma oturumlarına, terapi hizmetini sunmaya başladık. Geçen yıl dört yüzü aşkın öğrencimiz, danışanımız oldu, bize başvurdu ve kırk dört öğrencimiz de aktif seanslı terapi sürecini başlattı. Deprem döneminde de e, online bir şekilde telefon görüşmeleri ya da çevrim içi görüşmelerle yüzü aşkın öğrencimizle buluştuk. Siz değerli öğrencilerimize sunduğumuz bu ücretsiz psikolojik danışma desteğinin yanı sıra çeşitli ulusal e, basına çeşitli konularda röportajlar verdik. Aynı zamanda gene hem üniversitemiz öğrencilerine hem de Zonguldak ilinde bulunan diğer paydaşlarımıza merkez olarak seminerler düzenledik. E, merkezimize nasıl başvurabiliriz? Bu konu e, bizim için önemli, randevu e, oluşturma süreci. Şimdi kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle merkezimize bizzat doğrudan bireysel olarak gelerek, başvuruda bulunarak e, randevu oluşturabilirsiniz. Bunun dışında e, internet adresimize e, girerek orada bulunan randevu oluşturma linkini tıklayarak e, randevunuzu oluşturabilirsiniz. Sosyal medya hesabımızı, Instagram hesabımızı takip ederek orada bulunan e, ana sayfada bulunan linki tıklayarak sosyal medya hesabımızdan gene randevu talebinde bulunabilirsiniz. Aynı zamanda da sabit telefon hattımızı arayarak da e, kolayca randevu oluşturabilirsiniz. Peki biz nerelerdeyiz? Değerli öğrencilerimiz, biz şu an için merkez kampüsümüz Farabi Kampüsü'nde hizmet sunmaktayız. Aynı zamanda da Ereğli Eğitim Fakültemizde de bir merkezimiz e, bulunmakta. Ama bu sene içinde yönetimimizle yaptığımız görüşmeler sonucu haftanın belirli günleri Çaycuma, Devrek ve Alaplı kampüslerimizde de e, psikolojik danışma hizmeti sunmaya başlayacağımızı buradan size söylemek isterim. Terapi odalarımız yönetimimizin e, gelen hızlı e, bir e, müdahalesiyle, desteğiyle e, kuruldu. Şu an Farabi kampüsümüzde bir bekleme odamız ve üç aktif terapi odamız bulunmakta. Gene Ereğli Eğitim Fakültesi'nde de bir terapi merkezi odasıyla hizmet sunmaktayız. Merkezimizden ister yüz yüze, ister çevrim içi online şekilde terapi desteği talebinde bulunabilirsiniz değerli öğrencilerimiz. E, bu seçenekler de size sunulmuş durumda. İki önemli burada söylemem gereken durum var. E, İlla psikolojik rahatsızlığım olsun, ruhsal bir sıkıntım olsun, kendimi kötü hissedeyim, bize başvuru şeklinde düşünmeyin lütfen. Bir yaşam için, daha mutlu bir yaşam için, psikolojik olarak ruhsal anlamda daha sağlıklı bir yaşam için her zaman sizin yanınızdayız. Ee, bir sorunuz olursa ya da olmasa da her zaman bizi rahatsız edebilirsiniz. Ee, bunun dışında e, sevgili öğrencilerimiz, e, yapacağımız etkinliklere, seminerlere de sene boyunca e, katılımımızı bekliyoruz. Biz de önleyici çalışmalarla siz bize gelmeden size ulaşmaya çalışacağız. Ama siz de mutlaka e, sorunun e, daha da e, kökene inmeden, daha da sorun büyümeden bize başvurursanız erken müdahaleyle e, psikolojik rahatsızlıklarınızda yanınızda olmak her zaman isteriz. Psikolojik rahatsızlığı bulunduğunu düşündüğünüz ya da e, ben iyi görmüyorum arkadaşımı, sanki bu aralar psikolojik olarak e, sıkıntıları var dediğiniz arkadaşlarınızı da hocam bir destek olur musunuz, yardımcı olur musunuz diye bize bildirebilirsiniz. Burada yapacağımız tüm görüşmeler gizlilik ve gönüllülük ilkesi çerçevesinde yürütülür. Bunu da unutmayalım. Burada konuşulan her şey sizle bizim aramızda kalır. Umarım bu sene daha pozitif ve daha başarılı bir yıl hep beraber geçiririz. İyi ki varsınız. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın.